Yok abicim hiçbir şey yok ya.
Oğuz.
Efendim?
Yeteneklerimizi birleştirelim. Bizler seçilmiş insanlarız.
Erdem.
Ha, mühendisiz oğlum biz. Bilim adamı sayılırız ya.
Sayılırız derken?
Yani aldığımız teorik eğitim pratik hayatta karşılığını yani... Yani neyse çok uzun hikaye sonra anlatırım. Buranın tavan yüksekliği nedir?
2.20. Hiç boş yere uğraşma. Ben karışımla ölçebiliyorum. Mühendislik işte ne yaparsın?
2.20 tavan çok alçakmış ya. 2.20. Burası 7 metre olsa... Buradan 4 çarpı. Tam 462 metreküp havamız var.
NŞA'da atmosferdeki oksijen oranı neydi?
%21.
%21. Yani 97 metreküp oksijen var. Bu! Çak! Sağ elle, sağ elle. İşte bu, işte bu. Şimdi onlar düşünsün.
Yani iyi mi bu 97 ha?
İşte tam biz de onu bilmiyoruz. Yani rakam var elimizde ama o nedir ne değildir, iyi midir kötü müdür vallahi onun hakkında bir fikir yürütemem şu anda.
İşte ezberci eğitim hacı dayı.
Hı.
Yaşarız oğlum, yaşarız lan. 97 oğlum bu neredeyse 100. 100. Sonuçta 100 büyük rakam yani.
<laughs> Yani işte şekil ha.
Bana ne kadar düşer? Kelle başı nereden baksan 20 metreküp yapar. Bak şimdi az geldi gözüme 20 ya. Ama 100 iyidir abicim. Sonuçta yani 100 oğlum mu daha ne olsun? La 100 oğlum. Erdem.